Merhaba arkadaşlar. Yine Kuromili bir şey aldık. Bu Kuromi'si Kuromili bir şey aldığım aldığımızda size göstermeden edemiyorum. Bakın. Burada Cinnamoroll var. Burada da Vacanka var. Kuromi'yi çok seviyorum. Sizce de rozete benzemiyor mu? Bakın şuna bir. Bildiğiniz rozet. Arkası da böylece Korece bir şeyler yazıyor. Ama hiç anlamadım. Tamam. Şimdi açalım. İlk gördüğümde ben rozet sandım. Ama aynaymış. Bakın. Ah. <laughs> Sonsuzluk. Sonsuzluk. Çok güzel. Bak. Rozet olsaydı buraya yapıştırdım. Burada da Kuromi yazıyor. Hiç belli değil he. Ben bu kağıda bayıldım. Bakın. Çok güzel. Kuromi'nin izi çıkmış. Arkada da şarkı var. Çok güzel. Bay bay. Arkadaki müzik de çok güzel.